Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl ekran resmini başka yapmayı göstereceğim. Ya da kilit ekranınızı, zoom ekranınızı nasıl yapmayı göstereceğim. İlk olarak buraya Spiderman yazıyoruz arkadaşlar. Bunu başka yapabilirsiniz. Resimlere geliyoruz arkadaşlar. Bu resimlerden ben şunu istiyorum. Üstüne tıklıyoruz. Resmi indir diyoruz. Ondan sonra dosyalara giriyoruz. İndirmesi zor olabilir. Ben direkt size bunu indirmeyi göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra resim dosyalardan duvar kağıdı olarak ayarlaya tıklıyoruz. Ana sayfa ekranı diyoruz. Şimdi arkadaşlar yapılıyor. Ana ekranda ayarla diyoruz. Evet, oldu arkadaşlar. Zoom'dan peki nasıl yapılır arkadaşlar? Zoom'dan da hem bir çıkıp Zoom'a girelim arkadaşlar. Zoom'dan settings'e yani ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Burada Choose Photo'ya basıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çıkıyor. Ekran resmimizi onu tıklıyoruz istediğimiz. Buradan nereye çekeceğinizi belirtiyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya. Böyle de zoom ekranınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.